Kıymetli takipçiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Evet, şu an Türkiye'nin aynı zamanda Ege Denizi'nin hem koylarıyla, hem doğal güzellikleriyle, hem plajlarıyla, hem de turistik değerleriyle adeta incisi olan beş bin yıllık tarihe sahip ve yine Türkiye'nin üçüncü büyük, yani e, genişlik olarak üçüncü fakat turizm anlamında ise birinci adası Bozcaada'nın simgeleşmiş değeri, mimari yapısı Bozcaada Kalesi. Bakın hemen denizin kıyısında muhteşem heybetiyle sizleri feribottan iner inmez karşılayacak olan Bozcaada Kalesi'nin önündeyiz. Şimdi birazdan size Bozcaada Kalesi ile ilgili, Bozcaada'nın tarihiyle ilgili tüm detayları paylaşacağım. Ee, evet, tarihteki ismi <clears throat> Tenedos olan Türkiye'nin en çok tercih edilen ve ziyaret edilen adalarından biri olan, hatta en öncü, turizmde en öncü adası olan Bozcaada'nın en çok dikkat çeken ve en çok ilgi uyandıran mimari ve tarihi yapısı Bozcaada Kalesi'nin değerli dostlar. Biz şu an a, batı tarafındayız. Normalde siz feribottan indiğinizde, bakın hemen gösteriyorum, karşı taraftan geldiğinizde e, adanın hemen önüne feribottan indiğinizde kalenin doğu cephesini görüyorsunuz. Sizi tüm heybetiyle doğu cephesi karşılıyor. Fakat çok muhteşem ve çok geniş bir kale. Biz şu an çok bilinmeyen bir yüzünü, doğu tarafına bakın, hemen şurada da yel değirmenlerini gösterelim. Muhteşem bir gün batımı izlemek istiyorsanız kalenin arka tarafına gelmeniz gerekiyor. Rum Mahallesi'nin yine bahsettiğim şekilde kuzey tarafı oluyor. Ee, çok güzel bir görselliğe sahip bakın. İşte antik çağdaki ismi Tenedos olan Bozcaada'nın ilk sakinleri değerli dostlar. Yaklaşık olarak milattan iki bin yıl önce Akaların, yani bu Troya Savaşı'nın e, kazananları olan Akaların bir kolu olan Palezziler. Tabi Akalardan sonra adaya sırayla Fenikeliler, Atinalılar ve Yunanlılar hakim oluyor. Tabi Pers istilaları ve Büyük İskender'le beraber daha sonra Bergama Krallığı gibi krallıkların e, yönetimine geçiyor. Ee, ta ki bin iki yüz üç yılına kadar. Tabii bundan önce bir Roma hakimiyeti ve Roma'nın ikiye bölünmesiyle beraber bir Doğu Bizans süreci var. bin iki yüz üç yılında ise değerli dostlar işte Bozcaada üzerinde o denizlerde hakimiyeti çok iyi bilinen Cenevizler ve Venediklerin kendini göstermesiyle beraber işte bakın bu kale yapımı, inşaatı başlıyor. Tabii ki aslında Cenevizler mi yaptı, Venedikler mi yaptı? Kesin bir bulgu ve bilgi yok ama bizlerin araştırmaları ve tahminleri bu işi daha çok Cenevizlerin yaptığı üzerine. Tabii daha sonra bin dört yüz elli beş yılı Fatih Sultan Mehmet dönemi, Osmanlı'nın en dahi padişahı Fatih Sultan Mehmet döneminde değerli dostlar Osmanlı topraklarına geçiyor Bozcaada. Tabi ara sıra bu Osmanlı ile Venedik arasında mücadeleler oluyor. Hatta bazı dönemler Venedikler tekrardan Bozcaada'yı alıyorlar. Fakat e, uzun yıllar Osmanlı hakimiyetini hissetmiş bir e, ada Bozcaada. Tabi Rum nüfusun çok yoğun yaşadığı bir yerdi Osmanlı döneminde de. Burası bir kadı tarafından yönetilen bir yer. E, aslında e, önemli bir nokta, stratejik bir yer. Fakat on dokuzuncu yüzyılda burası Sakız ve Rodos adasının merkezi olan e, Midilli Sancağı'na bağlı bir kaymakamlık tarafından yönetiliyor değerli dostlar. Hatta çok ilginçtir. İlk e, belediyesi olan adadır burası. Bu anlamda da çok önemlidir. Tabii bin dokuz yüz on iki yılı Balkan Savaşları ve işte bakın bu Balkan Savaşları'nın akabinde ise e, Yunan donanması tarafından İngilizlerin yol vermesiyle, tabii bunun da altını çizelim. Balkan Savaşları sırasında Yunan işgali altında kalıyor ve bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'na kadar, tabii ondan sonra tekrardan Türkiye Cumhuriyeti sınırları içine alınıyor. Evet, Tenedos ismi çok enteresan gelebiliyor. Nereden geliyor diye. Tabii Yunan mitinde, yani Yunan antik kaynaklarında geçen bir isim Tenedos. Hatta bakın Troya Savaşı'nın anlatıldığı Homeros'un İlyada'sında Tenedos, işte bakın o Troyalı savaşçıların dinlendiği, hatta kendilerine yemek ve gıda anlamında ve lojistik anlamda destek aldığı bir ada olarak geçiyor. E, tabii ki bunun Yunan mitolojisindeki tarihini incelediğimizde e, Bir kralın oğlunun ismi olduğu kaynaklarda geçiyor. Ee, tabii bununla ilgili bir efsane de var. Ee, daha çok halk arasında dolaşmış, çok da gerçeği yansıttığını düşünmediğimiz bir efsane. İşte bakın o kralın oğlu Tenes'in buraya bir sanduka içinde gönderilmesi ve bu adada yaşamını sürdürmesinden dolayı Tenedos ismini almış bir yer burası. Evet, Bozcaada Kalesi arkadaşlar, bakın şöyle görüyoruz. Biraz daha şöyle tepeye doğru yaklaştıralım. Hakikaten çok güzel bir görselliği ve sizleri tüm ada iner inmez heybetiyle karşılayan muhteşem bir kale. Çok da iyi korunmuş bir kale ama dediğimiz gibi Venedikler mi yapmış, Cenevizler mi yapmış? Hatta o dönem Bizansların yaptığına dair a, rivayetlerde a, var bu kaleyle ilgili. Ama bizim tahminimiz e, Cenevizlerin burada daha hakim olduğu bir süreçte bu kalenin yapıldığı. Tabi adanın kuzeydoğu burnu üzerine hemen kurulmuş bir kale burası. Ee, en büyük Osmanlı dönemindeki onarımı ise arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde görüyor. Dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet çok dahi bir padişah. Ee, stratejik konumunun önemini bildiği için buraya ciddi anlamda bir yatırım yapmış. Tabi ara ara Venediklerin de bu süreçte, Osmanlı hakimiyeti sürecinde bu adayı aldığını ve burada hakim olduğu dönemlerin olduğunu belirtmiştik. Kale tabii ki daha sonra Kaptanı Derya Süleyman Paşa tarafından çok ciddi destek ve yardım görmüş. Özellikle on sekizinci yüzyılların başında. Ee, ama en büyük tamiratı ise ikinci Mahmut bin sekiz yüz on beş yılında yaptırmış. Tabiri caizse adanın kalesini tekrardan yaptırmış e, diyebiliriz ikinci Mahmut için. Evet, kale e, Fatih Sultan Mehmet döneminde Bozcaada Türklerin eline geçtiği zaman kale içine bir cami yaptırılıyor değerli dostlar. Temelleri hala görülür bir şekilde duruyor bu caminin. Tabii hatta Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, yenilendiğine dair e, kayıtlarda bulunuyor. Ya en büyük değişiklik e, bin altı yüz elli yedi yılında ada Venediklerden geri alındığında görülmüş. Evet, kale hem iç surları hem dış surlarıyla beraber çok geniş ve heybetli bir kale. Mutlaka Bozcaada'ya geldiğinizde görülmesi gereken, hatta bir hatıra fotoğrafı çektirmeniz gereken bir kale. Tabii Bozcaada'nın farklı noktalarından, çok tepe noktalarından bu kale çok özel bir görüntü de sergilemekte. Ama bizler sizlere bakın bu Rum Mahallesi'ne geldikten sonra hemen şurada görüyorsunuz yerli Ermenilerin olduğu noktadan ve hemen şurada üst tarafta e, çevre yolu dediğimiz bir e, yol var. O yolun hemen üstünden muhteşem bir görselliğe sahip oluyor kalenin Ege Denizi ile bütünleşmiş bir fotoğrafı sizlerde mutlaka bulunsun diyoruz. Tabii şu an bir müze formatında sabah on ve akşam on dokuz saatler arasında ziyaret edebileceğiniz ek Tarihi ve etnografik eserleri sergilendiği bir sergi gibi aa, alanlara da sahip bu ada. Ee, gezilecek, görülecekler listesinde mutlaka ilk sırayı yazmayı hak eden bir yer.